Herkese merhabalar. Bugün sizlere elmalı turta tarifiyle geldim. Yapımı kolay ve kıyır kıyır bir turta tarifi oluyor. Hemen hazırlanışına geçelim. Burada üç tane elma var. Elmalarını iyice rendeliyorsunuz. Büyüklüğüne göre değişiyor. Ben üç tane kullandım. dört tane de kullanabilirsiniz ya da iki tane de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi elmanın büyüklüğüne göre değişiyor miktarı. bir çay bardağı toz şeker ekledim. bir çay kaşığı da tarçın ekledim. Şimdi elmalarımız suyunu salıp çekinceye kadar kavuracağız. Elmalı harcımızı ilk önce hazırlayacağız ki bunun böyle bekleyip soğuması gerekiyor. Bunu sıcak sıcak turtamızın içine eklemeyeceğiz. Onun için soğumasını beklemeniz gerekiyor. Baya böyle suyunu çekti. Artık ocağın altını kapatacağım. Ee, sulu olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bütün saldığı suyu geri çekmesi gerekiyor. Onu bir kenara aldık, soğumaya bıraktık. Şimdi hamurunu hazırlayacağım. Hamuru için bir paket margarin, bir tane yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri kullanıyorum. Şöyle bir çay kaşığının ucu kadar da karbonat ekleyeceğim. Malzemelerimizi iyice karıştıracağız. Malzemelerimiz bu kadar. Turtamıza çok fazla malzeme gerekmiyor. Böyle hem güzel kıyır kıyır ağızda dağılan bir hamur oluyor. Margarinimi ben normal dilim dilim yaptım. Buzdolabından çıkardığım için çabuk erimesi için dilimlere ayırmıştım. Malzemelerinizi e, turtanızı yapmadan yarım saat önce çıkarırsanız böyle e, oda sıcaklığında bekletirseniz daha iyi olur. Yağımı iyice karıştırdıktan sonra üstüne ununu ekliyorum. Göz kararı un kullanacağım bu arada. Böyle toparlanacak, ele yapışmayacak, e, yumuşak bir hamur oluncaya kadar un eklemeniz gerekiyor. Hamurum şu an hazır. Böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bunu yağlı kağıdın üstüne alıp açacağım. Kullanacağınız turta kalıbı büyüklüğünde açmanız gerekiyor. Kalıba daha rahat yerleştirmek için ben böyle yağlı kağıdın üstünde açıyorum. Çok böyle aşırı derecede inceltmiyorsunuz. Biraz kalın bırakacaksınız. Şimdi ben böyle bir e, borcam kullanacağım. Bunun altı ayrılmadığı için e, turtamı rahat çıkarabilmek için şöyle yağlı kağıdı altına serdim ben. Turtamız piştikten sonra rahatlıkla kalıbından çıkartabileceğiz. Yapışmadan, kırılmadan bu şekilde rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Eğer böyle altı çıkan bir kalıbınız varsa yapmanıza gerek yok ama e, ayrılmayan bir kalıbınız varsa böyle benimki gibi altına yağlı kağıt serdiğinizde sonradan rahatlıkla çıkartabileceksiniz. Hamurumu kalıba yerleştirdim. İyice böyle her tarafına bastırdım, yaydım. Fazla kalan kısımlarını kesip çıkartıyorum. Bunları üzeri için kullanacağım.
Kestiğim hamurların geri kalanını üstü için kullanacağım. Bu arada kalan kısmı, tepside kalan kısmı da böyle düzeltmeniz gerekiyor. Alt kısmını da çatalla böyle iyice delmeniz gerekiyor ki çok fazla şişip kabarmasın diye. Böyle çatalla delmeniz gerekiyor. Çünkü alt kısmın çok şişmesini istemiyoruz. Soğutmuş olduğum iç harcımı ekliyorum. Elmalı iç harcı. İç harcımı hepsini ekledikten sonra kenarlarına doğru yayıyoruz. Böyle elmalı kurabiye gibi lezzetli bir e, turta olacak. Böyle tek tek yapmak yerine direkt tepside yapacağız. Bu arada kalan hamurları da böyle silindir gibi yuvarlayacağım. İnce ince yapacağım. Üstüne şekil vereceğiz birazdan. Ben böyle bir kafes şekli vereceğim ama e, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Üst kısmını nasıl görmek istiyorsanız o şekilde de hazırlayabilirsiniz. İsterseniz kalan hamuru derin dondurucuya kaldırın. Böyle iyice donduktan sonra çıkartıp rende ile hamuru e, elmalı harcımızın üstüne rendeleyebilirsiniz. O şekilde de hazırlayabilirsiniz ya da böyle benim gibi e, kafes şekli de hazırlayabilirsiniz. Turtamızı bitirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyorsunuz. Alt üst ayarda pişecek şekilde kızarıncaya kadar fırında bekletiyorsunuz. Benim fırınımda yaklaşık bir yirmi beş dakikada hazır oldu. Yani fırından fırına değişecektir. Üstü böyle ve altı tamamen kızarınca fırından alabilirsiniz turtanızı. Böyle turtamın son hali. Gerçekten çok güzel durdu. Şimdi ben bunu fırına veriyorum. Turtam hazır. Fırından çıkarttım. Biraz böyle ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyeceğim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ters çevirip tabağımıza alacağız. Bu şekilde ters çevirdim bir tabağın üstüne. Alttaki yağlı kağıdı çıkartıyorsunuz. İçine yağlı kağıt serdiğimiz için rahatlıkla, yani kırılmadan, çatlamadan çıkartabiliyorsunuz. Üstüne kullanacağınız servis tabağını kapatıp ters çevirip tabağınıza alıyorsunuz. Bu şekilde rahatlıkla turtanızı çıkartıyorsunuz. Üzerine bol bol pudra şekeri gezdiriyorsunuz.
Elmalı tartımız hazır. Böyle son halini görüyorsunuz. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir hamur ve tarçınlı, mis kokulu güzel bir iç harcıyla sizi asla pişman etmeyecek, aksine çok sevindirecek, çok mutlu edecek bir elmalı tart tarifi. Daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tart tarifini en kısa sürede denemeniz gerekiyor. İnanılmaz lezzetli oluyor yani yaptığınızda gerçekten göreceksiniz. Şu an keseceğim bir dilim, iç kısmını göstereceğim. Ben biraz böyle büyük bir dilim kestim ama dilimleri tamamen size bağlı. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Elmalı tartımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.